Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jelly Master çekiyoruz. Hep birlikte başlayalım. İlk baş jel yapmakla başlıyoruz arkadaşlar. Jel yapacağız şimdi. Yani jelibon yapacağız gibi bir şey anladığım kadarıyla. Bu ne ya? Simsiyah. Neyse tamam, yaparız biz bunu. Bir tane bu. Bir tane bu. Bunu koyuyoruz. Simsiyah ya. Bunu kız nasıl yiyecek? Simsiyah jel. Neyse arkadaşlar, kurutuyoruz. Sonra çıkarttık. Yanlış yaptık ya. Arkadaşlar yanlış yaptık. Neyse bir şey olmaz. Bunu da beğenir belki. Bilmiyorum, tadını beğenirse tabii. Böyle bir jel yaptık. Bence beğenmez gibi tahmin ettim. Bir bakın. Beğendi arkadaşlar. İlk defa beğendi. Yedirelim. Al bakalım, afiyet olsun. Evet arkadaşlarım. Buradan da bir tane 200 lira kaptık. Şimdi arkadaşlarım süpermarkete gidiyoruz. Süpermarkette ilk baş sushi'den sarısından almak istiyorum ya. Noodle. Noodle hangisini alsam acaba? Bir kere de bunu alayım ya. Hep tavuklu aldık. Hadi bir tane bunu aldık ya. Çok güzel görünüyorlar. İçecekten de alacağız ha. Paramızı boş yere harcamayalım. Ay tam tamına 1000 lira tuttu. Neyse tamam, bu kadarlık yeter. Okutalım ve kızımıza yedirelim. Tam tamına 1000 lira tuttu. 69.000 liramız kaldı arkadaşlar. Hepsini açtık. Heh, tamam. Şimdi sushi. Sushi yediriyorum arkadaşlar. Beğendi. İlk defa sushi beğendi. Afiyet olsun. 287 TL oldu. Bakalım bunu beğenecek mi? Beğendi arkadaşlar. Bunu da herhalde 300 lira 200 lira verir diye tahmin ediyorum. 345 lira verdi. İyi. Yani diğerine göre iyi. Al bakalım bunu da. Al bunu da. Al sütünü de iç. 165 TL verdi. Şaka mıdır? Neyse arkadaşlar, ben bir daha jel yapmak istiyorum ya. İstemiyorum ya. Ben renkli yapacağım. Ben kendi kafama göre yapmak istiyorum. Ha, bu şekilde olsun. Bakalım hepsini tamamladım mı ben? Aa evet, gökkuşağlı. Gökkuşağlı jel yapıyorum. Şöyle kurutuyorum.
Evet arkadaşlar, kuruyor. Kuramadı sanki. Güzel oldu. Bunu da dökelim. Böyle döküyoruz. Çok güzel oldu. Beğendi. Yanlış oldu ama bir şey olmaz. Bunu sevdi. Güzel. Evet, bayağı bir 84 bin liramız oldu. Bakın arkadaşlar, buradan da kıyafetleri falan değiştirebiliyoruz. Şu an paramız yok gibi. Bakın arkadaşlar, burada hepsi var. Bilmiyorum ben. Sonradan alırım belki. Neyse, süpermarkete girelim şimdi. Bu sefer bundan alacağım. Pizza alayım bir tane. Bir tane acı alalım arkadaşlar. Bakayım acı yiyince ne olacak. Çok merak ettim. İçecekten de bunu alalım, yeter. Evet arkadaşlar, 67 bin liramız kaldı ya. Nasıl olur? Arkadaşlarım, ilk baş bunu yedirelim. Bir bakalım bu sevecek mi? Ay, şunun adına bak. Aa, acı. Nasıl yiyecek acaba çocuk ya? Neyse. Pizzayı sevdi. Uzun zamandır pizza yemiyorsun değil mi? Oo, 1200 TL. Bakalım. Ya kıyamam. Al hadi hemen hemen. Hemen iç iç. Hemen ye ye. Hemen hemen. Hemen hemen, sakın sakın bağırma. Evet, aferin sana. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Tekrar markete girek hadi arkadaşlar ya. Markete doyamadım. Bu sefer başka başka alacağız. Buradan başlamak istemiyorum. Ben bunu çok sevdiğim için ben bunu her gün alıyorum. Oynadığımda da her gün alıyorum. Bir tane hadi donut alalım. Donut artık. Bir tane de Fanta aldık. Bir tane de değişiklik olsun diye bunu alalım. Bir günlük de menümüz böyle olsun. Ödüyoruz. Şu an parasını ödüyoruz. 78 bin liramız kaldı. Ciddi miyim? Hepsini açtık. İlk baş şunu yemek istiyorum.
570 TL verdi arkadaşlar. İlk defa böyle doğru düzgün para verdim. Niye ağzını açık tutuyorsun? 240 TL verdi bunda da. Ne güzel oluyor, canım çekti. 345 Fanta'ya bunun ne kadar verecek? 172 lira verdi. Şaka mıdır? Bir tane daha jel yapalım hadi arkadaşlar. Ha, olur yaparım. Yapabilirim. Yaparım yaparım, niye yapmayayım? Şöyle kurtalım. Böyle böyle. Hı. Of, dünya paralıymış. Ne koysak acaba? Bir kere hadi bunu, bir kere de şunu koyak, çok merak ettim. Ay çok kötü olur ama. Bunu koyalım hadi. Krem şanti. Neyse, bir kere hiç beğenecek gibi durmuyor ama bir şey olmaz. Jelimizi yaptık. Bakalım beğendi mi? Aa, beğenmedi galiba, şu üstündeki kremayı beğenmedi arkadaşlar. Üstündeki kremada ne var ki? Ne güzel krema. Neft dedik. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesi için yorum yazın ve abone olun arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.